Hepinize selamlar arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar bugün sanki...
Bak.
Ne? Tamam.
Ben buraya geçmek istemiyorum.
Arkadaşlar bugün bir hikaye yapacağız. Dur onları da yazayım arkadaşlar.
Ya ben dışarıya gideceğim.
Bir oyun. Şimdi arkadaşlar Ponçik bebek olacak. Ben anne olacağım. Nur oyunda da bebek olacak. Melis de bebek olacak. Ay. <laughs> Onları da hemen kaydediyorum, yazayalım. Kaydediyorum. Hadi. Hadi. Hadi bakalım. Hadi çekelim. <clears throat> Şimdi günaydın diyelim.
Hayır. <coughs> Ben ismi...
Arkadaşlar kardeşimin sesi çıkabilir. Günaydın çocuklar.
Ben Eslem'in evine git. Senin çocuğun evine git. Ben senin evine git.
Ne oldu çocuk?
He.
Evet arkadaşlar, kahvaltı hazırlama zamanı. Evet.
Ayşe taş.
Şimdi burada yemek var. Çocuklar yiyebilirsiniz. Ben de alayım. Neyse siz üçünüz yiyin. Ben çocuklar burada yerim. Oh, sen de mi geleceksin Melis'ciğim? Tamam sen de gel kızım. Ben de şuraya oturayım çocuklar.
Anne bana kola getirir misin?
Çocuklar hepiniz mi geleceksiniz? Neyse.
Ben burada oynayacağım.
Ah çocuklar.
Burada sesli misin he?
Ay çocuklar hadi okula gidelim. Hadi okula gidin yani.
Açıldı ya.
Okul sınavları vardı bugün.
Ama
Hadi çocuklar hepiniz okula gidin. Hadi Nur oyunda. Hadi Nurcuğum. Hadi hadi kızım hadi sen de gel. Hadi Nur. Kızım hadi gitsene. Hı. Bak bütün kardeşlerin gitti. Bakayım okuldan kaçanlar da oluyor. Evet çocuklarımın hepsi gitmiş arkadaşlar. Ben de onları bekleyeyim. 3 saat sonra. Yani 3 saat değil pardon. Yani 3 saat sonra. Çocuklar hala gelmedi. Biraz daha bekleyelim. 5 saat sonra. Oy kapı çaldı. Aa Melis sen mi geldin kızım? Hoş geldin. Aa Melis ne oldu? Aa. Geldin çocuklar. Aa, merhaba merhaba. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Nasılsınız? Aa ne oldu? Tamam gelelim.
İyiyim kızım, iyiyim. Aa, kızım sen de üstünü değiş. Heh, değişiyormuş.
Ay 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 ay.
Ne oldu kızım yani? Heh, tamam gel dedin. Melis nerede? Aa, nerede ya Melis? Aha geldi. Neredeydin kızım sen? Neredeydin? Melis'cim sen. Vallahi bu böyle olmuyor. Evet. Aa, tamam galiba hocaların seni bırakmamış. Tamam. Kızım neye ağlıyorsun? Ne oluyor? <sighs> Hadi artık. Akşam oldu. İyi akşamlar. Uyuyun. Yatağına git hadi, aferin. Ev hayvanı yatağına götür kızım. Aferin. <sighs> Ben de artık biraz da evleri temizleyeyim. Arkadaşlarıyla burada iyice ne berbat ettiler, oynadılar. Sabah olunca. Sabah oldu. Ah, hoş geldin kızım. Günaydın. Günaydın, günaydın Nur. Melisa nerede? Heh, Melis. Ay Melis işte. Günaydın. Ay gene bir okul günü. <sighs> Yemek vakti çocuklar. Günaydın mı? Günaydın. Hadi bakalım güzelce yemeğinizi yiyin. Ben bugün tokum zaten. Elinizi yüzünüzü yıkadınız mı? Ah, aferin Melis. Sen yıka kızım. Galiba onlar yıkamış. Banyonu da yap. Biz gidelim. Hadi siz de yapın isterseniz. Yanında ne yemek getirdin kızım? Ne yiyorsun öyle? O güzel. Aa, pizza mı aldın? Tamam kızım. Cupcake aldın. Bugün okul sınavları var mı? Okul okul. Okuma zamanı. Var mı? <sighs> İran dersi bir de. Hı. Tamam çocuklar, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz çocuklar. Sizi çok seviyorum. 2 saat sonra. Ya of, çok uykum geldi. Uyuyayım zaten. Çocuklar gelince kapıyı açıyorum. Ponçik kızımız da gitti. Fakir olduk. Kızlarım, ne yapacağız? Kızım sen nereye gidiyorsun? <laughs> Sokakta kaldık. <laughs> Gelin kızlarım. Gel. <laughs> Gerçekten çok mutsuzuz. <laughs> Kızlarım da hala gelmedi. Arkadaşlar kızlarım gitti. 2 saattir arıyorum, yoklar. <laughs> Kimse beni sevmiyor. Artık kimse kızım yok. Ponçik kızım gitti. Melis kızım gitti. Nur kızım gitti arkadaşlar. Kimseyi bulamayacağım artık. Şöyle bir dolaşayım artık. <gasps> Bu ne? Hayatımda ilk defa gördüm arkadaşlar. Bir bakayım. Dur gözyaşlarımı sileyim. Burası ne? <gasps> Burası ne? Ne oluyor? Ne oluyor? <gasps> Arkadaşlar ben nereye geldim? Kızlarım da yok benim. <gasps> Burası neresi böyle? O yer bana çok büyük bir yer, bir şey getirdi. Buraya ne oluyor ya? Ay ay ay, yere düşecektim de niye düşmedim ben? Bulutlar var burada. Çok güzel. 2 saat sonra. Çok eğlenceli. Burası, bu ne böyle ya? Oo, acaba bunun içine mi girsem, ne yapsam? Amanım ya Rabbim, bu ne be? Ay bir daha denemek istiyorum. Çok güzel oluyorum. Daha bir dans edeyim. Düt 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 düt. Hatta dans ederek gidelim. Amanım ben Elsa oldum böyle. Ben böyle dolaşmak istiyorum. Ama benim kızlarım nerede? En önemli olan benim kızlarım.
Kızlarım nerede? Burası neresi? Burada kim var? Burada kim var? Anne, biz varız. Ben Ponçik. Burada Nur da var. Anne, ben Nur. Burada Melis de var anne. Anne, ben Melis. Artık biz yokuz. Nasıl kurtaracağız anne? Lütfen bizi kurtar. Ne? Cidden mi? Şakasınız. <laughs> Ya kendimi yangınların içinde rezil. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bir hikaye. Tabii çok saçma oldu. Aslında çok da saçma değil. Bu hikaye bizim adımıza aslında Ponçik'in sayesinde yapıldı. Sonunu ben yaptım arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Kardeşimin sesi çıkabilir. Özür dilerim. Bu birinci bölüm. Devamını istiyorsanız tamı tamına <clears throat> 5-6 like gelebilir. Görüşürüz kanala. <laughs> İşte kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. <clears throat> Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.